Başkent İletişim Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Adıyaman merkezli olarak 6 ilde gerçekleştirilen operasyonda organize şekilde hırsızlık yaptıkları ileri sürülen 16 kişi jandarma tarafından gözaltına alındı. Adıyaman ve Gaziantep'teki tarlalarda sulama amaçlı kurulan trafoların çalınması ve satılmasına yönelik olarak jandarma tarafından soruşturma başlatıldı. Adıyaman İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince yürütülen çalışmalarda hırsızlığın organize şekilde yapıldığı, bölgeden çalınan malların da batı illerinde satıldığı saptandı. Yaklaşık 6 ay süren takip sırasında hırsızların isimlerini ve adreslerini belirleyen polis, şebekenin çökertilmesine yönelik dün sabah saatlerinde 6 ilde operasyon düzenledi. Adıyaman, Gaziantep, Aksaray, Kocaeli, Bolu ve Ankara'da düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda 16 kişi gözaltına alındı. Adıyaman'a getirilen ve jandarmada sorgulanan 16 şüpheli sorgularının ardından suç işlemek için organize suç örgütü kurmak, örgüte üye olmak ve hırsızlık yapmak suçlarından adliyeye sevk edildi. Yağışlı hava kazaları da beraberinde getirdi. İstanbul'da bugün etkili olan yağmur beraberinde kazaları da getirdi. Yağışlı hava nedeniyle E5 Karayolu Maltepe mevkiinde 4 araç zincirleme kaza yaptı. Sabah saatlerinden itibaren İstanbul'da başlayan yağmur trafikte sürücülere zor anlar yaşattı. Yağışla birlikte kayganlaşan yollarda kazalar da birbirini izledi. Meydana gelen kazalardan birisi de Maltepe E5 Karayolu'ndaydı. Saat 11.30 sıralarında 4 aracın karıştığı zincirleme kazada sevindirici tek şey yaralı ya da can kaybı olmamasıydı. Kazaya karışan araçtaki lüks Mercedes'in sürücüsü kadınsa uzun süre aracın koltuğundan kalkamadı. En öndeki araçta bulunan bir kadın da kazanın önlerinde seyir halinde olan bir otomobilin aniden durmasıyla olduğunu söyledi. 4 araçlı zincirleme kazada en büyük hasar arkadaki otomobilde meydana gelirken kazanın ardından otomobilin motor kısmından dumanlar yükseldi. Otomobilin çarptığı minibüsün ise arka tekerleri çarpmanın etkisiyle havaya kalkarken arkadaki iki aracın sürücüleri kazanın nasıl olup bittiğini anlamaya çalıştı. Haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.